Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Biraz oynamıyoruz. Hassasiyet ayarlarımı paylaşacağım. Ama jiroskopla haberiniz olsun. Bugün full e, her şeyi göstereceğim. Daha doğrusu hassasiyetten her şeyi. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Jiroskoplu bu arada, haberiniz olsun. Biraz sekme olurken sizde. Jiroskop ben ilk defa kullanıyorum. Biraz kötü olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Siz daha iyisi yaparsınız. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az çekiyor. Sıra sıra deneyeceğim arkadaşlar. Oldu öyle. Şimdi sıra çıksın. Dur lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyeti beğenirseniz gö e, götürebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şurada bir yerde deneyeceğim arkadaşlar. Şuraya deneyeceğiz. Ben biraz kötü atabilirim arkadaşlar ama siz daha iyisini atarsınız. Dur lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az çekiyor, çok da çekmiyor. Şimdi Şimdi sıra altı X'ta.
Bir daha deneyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şimdi hassasiyetlere geçelim. Böyle arkadaşlar. Bunun kesinlikle kapalı olması gerek arkadaşlar. Yoksa çok seker. Şimdi jiroskopa geçelim. Böyle arkadaşlar. Video bu kadar. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.